Karatay Sözü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün baş ağrısı veya migrenden bahsedeceğiz. Yani migren de bir türlü baş ağrısıdır. Baş ağrısının e, bin tane sebebi vardır. Baş ağrısı demek hakikaten veya migren demek bir uyarıdır. Bir hastalık değildir. Metabolizmada sistemik olarak bir bozukluk olduğunu gösterir. Metabolizmada sistemik olarak bir eksiklik olduğunu gösterir. Metabolizmada bir bozukluk olarak bazı şeylerin aşırı olduğunu gösterir. Yani çok sebebi vardır. Benim migrenim tuttu, şunu aldım, iyileştim değil. Migren demek vücutta hakikaten bazı sistemlerin normal olarak çalışmadığının bir belirtisidir. Tabii e, psikik olarak da sıkıntılar da bunu tetikler ve birçok şey bunu tetikler. Baş ağrısını tetikler. En başta baş ağrısını tetikleyen en önemli sebeplerden biri de tabii ki susuzluktur. Tabii ki tuzsuzluktur. Yani eğer başın, başınız ağrıyorsa hemen gidin iki bardak, üç bardak su için. Ama kristal kaya tuzlu su için. Çok çok önemli. Uykusuzluk da bunu yapabilir. Uykusuzluğu da gidermemiz lazım. Uykusuzluğun da bir sürü sebepleri vardır. Biliyorsunuz. Tabii bir de kafamızdaki düşünceler de bunu zaman zaman tetikleyebilir. Tabii en fazla tetikleyen de çevresel toksinlerdir. Her zaman söylüyorum, devamlı söylüyorum. Dilimde tüy bitti. Evde kullanılan, okullarda kullanılan, A V M'lerde kullanılan çamaşır suları zehirdir. Çamaşır suları insan vücudunun bütün sistemindeki hücrelerinin D N A'sını bozar. Beyinde de D N A bozulduğu zaman hücrelerde efendim tabii ki ağrılar başlayabilir. İşte benim migrenim tuttu. Başım ağrıdı. Tabii birçok sebepler var. Bu uyarıcı sebeplerden biri de mesela ışık da bunu artırabilir. Onun için baş ağrısı olan bazı kişilerde gözler de kapalır. Fazla ışık girmesin diye. Gürültü bunu başlatabilir bazı kişilerde. Yüksek ses bunu başlatabilir. Ee, ve de çevresel gürültü kirliliği bunu başlatabilir. İşte biliyorsunuz maçlar oluyor, kıyametler kopuyor sokaklarda. Bağırmalar, çağırmalar, e, arabalarda çalınan marşlar, şeyler. E şimdi seçim zamanındayız. Marşlar sokaklarda giden. Peki evde oturan sessiz, yaşlı, ağrılı insanlara bu gürültü gerekir mi kardeşim? Siz seçim yapacaksınız diye. Mesela örnek veriyorum. Onun için bütün bunlar her şey bunu tetikleyebilir. Vücuttaki gereksinimli olan minerallerin ve vitaminlerin eksikliği çok önemli. Bir de e, psikolojik olarak e, hakikaten e, sıkıntı da bunu hepsi birbirini tetikliyor. Tek bir şey değil. Bakın. Şimdi efendim e, Ramazan ayındayız. Ramazan geliyor. E, susuz kalmak, oruç tutmak, e, yeterli yirmi dört saat içinde vücuda yeterli tuz ve suyun girmemesi iftara doğru baş ağrılarını artırıyor. Bunun sebebi hakikaten baş ağrısı artınca ne oluyor biliyor musunuz? Vücutta müthiş bir stres oluyor. Stres olunca ne oluyor biliyor musunuz? Vücutta sitokainler salgılanıyor bu strese bağlı. Bu sitokainler ne yapıyor? Tansiyonu yükseltiyor. Yani benim ensem ağrıyor. Efendim tansiyonum yükseldi de ondan ensem ağrıyor. Tansiyonum yükseldi de ondan başım ağrıyor değil. Bir daha söylüyorum. Baş ağrısı olduğu zaman vücutta sitokainler salgılanır. Tehlikeli sitokainlerdir bunlar. Şimdi sitokain lafını bu koronadan sonra çok duyduk ya. İşte stres bunu yapar. Her türlü stres bunu yapar. Baş ağrısı da bir strestir. Ve e, sitokain salgılandığı zaman da e, böbrek üstü bezlerinden hormonlar salgılanır, tansiyonu fırlatır. Bu tansiyon hastası demek değildir. Baş ağrısının en önemli sebeplerinden biri de yine kullandığımız ilaçlardır. Gereksiz yere hayat boyu kullanılan ilaçlar bunu tetikler. Bunlar hakikaten dikkat etmemiz gerekir. Baş ağrısı sebeplerinin en önemli, migrenin en önemli sebeplerinden biri de kullandığımız, gereksiz yere kullanılan ve de leblebi gibi çocuklara dahi verilen antidepresanlardır. Gereksiz yere mide koruyucu diye her türlü ilaç veriliyor hastalara. Ve de bunun yanında mide koruyucu veriliyor. E, mideyi bozuyorsa bütün bağırsak florasını bozuyor demektir. O zaman siz bu ilaçları niye veriyorsunuz? Kısa bir süre tabii ki verilir. Ama hayat boyu verilmez. Bakın dikkat edin. Hayat boyu verilmez. Bütün bunlar niçin ben söylüyorum senelerden beri? Vücuttaki sistemik hormonal, vücudumuzdaki sistemik enzimatik dengelerin alt üst olması demektir. Bir şey bozulduğu zaman, bir şey ters gittiği zaman domino taşı gibi her şey sırasıyla bozuluyor. Bu onu gösterir. Baş ağrısı ve migrenin en önemli sebeplerinden biri de daha önce de konuştuk, kansızlıktır. En çok adet gören hanımlarda çok görüyoruz. Adet öncesi hormonların değişmesi, adet sırasında demirin kaybedilmesi, demir eksikliği ağrıların en önemli sebeplerinden biridir efendim. Benim migrenim var, benim çocukluktan beri migrenim var diyorsanız lütfen kan değerlerinize baktırın, demire ve vitaminlerinize ve ağır metallerinize baktırın. Bu hakikaten önler ve susuz kalmayın ve de mineral Su. Yani kristal kaya tuzsuz kalmayın. Çünkü kristal kaya tuzunda bulunan bakın seksen dört tane minerale insan vücudunun çok ihtiyacı vardır. Bunu hakikaten tuzu, tuz düşük olduğu zaman ben e, hastalarımda hepsine baktırıyorum. Sodyumlar o kadar düşük ki. Sodyum düşüklüğü her türlü ağrıyı yapar kardeşim. En başta da şey olarak e, migren dediğimiz, baş ağrısı dediğimiz ağrıları yapar. Karanlık iyi gelebilir. Bazı kişilerde kahve, Türk kahvesi şekersiz olduğu zaman iyi gelebilir. Bir de tabii ki baş ağrısına ve bütün ağrılara, yalnız baş ağrısına değil. Magnezyum çok önemli. Yani magnezyum e, mineralimiz, tuzumuz eksik olduğu zaman her türlü ağrı artar. Bir daha söylüyorum. Ama sağlıklı bir magnezyum almamız lazım. Ve de magnezyumsuz kalmamamız lazım. Vücutta yağ eksikliği olduğu zaman da ağrılar artar. Çünkü hücrelerimizin, beynimizin yağa ihtiyacı var iyi çalışması için. Beynimizin D vitaminine iyi ihtiyacı var iyi çalışması için. Beynimizin omega üçe ihtiyacı var iyi çalışması için. Ağrımız olmasın diye. Bunları tekrar söylüyorum. Hakikaten yediklerimiz çok önemli. Hazır yiyeceklerde, yani yiyecekler doğal olarak doğada yapılır, üretilir. Ama fabrikalarda yiyecekler üretilmeye başladığından beri, son altmış elli seneden beri bu hastalıklar da arttı. Migren de çok arttı. Hiçbiri genetik değil, çevresel fabrikalardan gelen ürünlerde bulunan zehirli kimyasallar, işte raf ömrü uzun olsun diye bunu çok yapıyor efendim. Bir de e, en önemli ağrılardan biri de açlıktır. Kan şekerinin düşmesidir. Bunu da gizli şeker diyoruz. Şeker hastalığı belirtisidir. O halde devamlı hakikaten sağlıklı yememiz bu sebeple çok önemlidir efendim. Buna dikkat edeceğiz. Susuz kalmayacağız. Şekerli, gazlı içeceklerden uzak duracağız. Fabrikada yapılan bütün paket gıdalarda glutamat var. Çok önemli baş ağrısı sebebidir. Fabrikada üretilen, pakete girmiş, reklamları şakır şakır yapılan bütün yiyeceklerde ve içeceklerde aspartam var. Baş ağrısı sebebidir. Aspartam suni bir şekerdir. Şekersiz diye halk halka sunulmaktadır. Halk kandırılmaktadır. Aspartam hakikaten beyinde hakikaten sinir sistemini bozar ve aspartamın ensefalit dediğimiz mikropsuz beyin iltihabı yaptığı bilinmektedir efendim. Tabii ki bunlar olduğu zaman da baş ağrısı da olur, migren de olur efendim. O halde Glutamat, yani monosodyum glutamat, yani Çin tuzu bütün hazır tatlılarda ve şeylerde, yiyeceklerde vardır. Uzak duracağız efendim. Mümkün olduğu kadar. Sıfırlamamamız mümkün değil ama bilinçli olarak fazlaca yemememiz lazım. Mısır şurubu şekeri. Bunda da hakikaten mısır şurubu şekeri e, endüstri o kadar çok kullanılıyor ki bir ton mesela süte iki damla bir kaşık koyulduğu zaman o yetiyor. Tam endüstrinin e, arzu ettiği, e, uygu istediği, çok fazla harcamadan dünyanın e, girdisini almak istediği bir olaydır. Bütün bunlar ve de çevresel toksinler, hakikaten yiyeceklerle giren toksinler vücudumuzdaki immün sistemi alt üst ediyor. Vücudumuzdaki hücrelerimizde bulunan, hücre zarla, e, çekirdeklerimizde bulunan D N A'yı bozuyor. D N A'yı bozuyor, D N A'mızı bozuyor. E niye başımız ağrımasın kardeşim? O halde başı ağrımasının çok bin sebebi vardır. Bir tek şey bunu geçirmez. Bunun sebebi hakikaten vücuda giren toksinler, vücutta bulunan eksik mineraller, vücutta bulunan ağır metaller. Bu, bütün bunlar hücrelerin normal çalışmasını bozmaktadır. Bütün hormonal dengeyi yok etmektedir. Bütün hormonal dengeyi bozmaktadır. Bu nedenle kendimize iyi bakacağız efendim. Başım ağrıyor diye her dakika aman cebimizde taşıdığımız leblebi gibi ilaçlardan uzak duracağız. Onlar daha da beter yapıyor efendim. Ağrı ilaçları baş ağrısını geçici olarak geçirmesine rağmen, sizi bizi rahatlatmasına rağmen çok şiddetli olursa tabii ki alınabilir. Ama bilin ki ileri ve uzun evrede çok büyük tehlikeleri var efendim. Kendinize iyi bakın. Kabızlık baş ağrısı sebeplerinden biridir. Çünkü kabız olduğumuz sürece vücutta dışarı atılması gereken toksinler içeri girmektedir, kana karışmaktadır, başımızı ağrıtmaktadır efendim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.